Merhabalar, Lightworks Pro Lightwork'te Zoom in, Zoom out'u göstereceğiz. Şurada gördüğünüz gibi, ekranda gördüğünüz gibi şöyle bir geçiş efektleri vermek istiyoruz. Eski İstanbul resimleri. Bu resimler içinde detayları göstereceğiz. Gördüğünüz gibi şu an yavaşça akıyor. Bu genelde belgesellerde yapılıyor. Belgesellerde işte biyografik çekimlerde bunları kullanıyorlar. Televizyonlarda görmüşsünüzdür. Gördüğünüz gibi yavaşça hareket ediyor. Resme hareket katıyor, canlılık katıyor. Belli bir yere odaklanıyorsunuz. Belli bir yere zoomluyorsunuz, görüyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada başka bir resim. Evet, şimdi bunun nasıl yapıldığını gösterelim. Bu projeden çıkalım. Yeni bir proje oluşturalım. İsim verelim. Create dedik. Şimdi ilk öncelikle yeni dosya, yeni proje açtık. Buraya dosyamızı çağıracağız. Resmimiz neredeyse masa üstünde. Ben şunu bir clear diyeyim daha öncekilerden. Şu resmi import, şunu import edelim. Edit bölümüne geçtim. Edit bölümünde düzenleme yaptım. Bunu çift tıklıyorum resmi. Çift tıkladım. Bunu timeline'ıma almak istiyorum. Alt tık timeline'a bir kere. Tamam, biraz zoom in zoom out yapalım. Şimdi şunu büyüteyim biraz. Ana ekranım burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi Effects menüsüne geliyorum. Gördüğünüz gibi resmin sağdan ve soldan tam oturmuyor. Bunu tam oturtmak istiyorum öncelikle. Effect menüsüne geldim. 2 DVI ya da 3 DVI fark etmez. 2 DVI seçiyorum. Seçtim. Şimdi burada Scale kısmında Master'ı biraz açacağım. Evet, gördüğünüz gibi. Açıp kapatınca gördüğünüz gibi nasıl oldu, ne yapıyor? Evet, doldu. Şu an tam sığdırdım. Bunu kapatıyorum. Şimdi resmime efekt ekleyeceğim. Efekt eklemem, hareket ekleyeceğim daha doğrusu. Şu an hareketsiz gördüğünüz gibi. Yine bu menüde aynı şeyi bir daha seçeceğim. DVI seçtim. Burada daha önce de eklemiştim. Ekledim, buydu. Karıştırmayalım yeni eklediğimizle. Şimdi Şu saniye gelince Ctrl C diyorum. C tuşu. Eşit parçalara böleceğim. Böldüm. Şurayı da bölelim. Hareketi. Şimdi hareket katacağım ben buna. İmlecimi şu sahneye getiriyorum. Bak şurayı kestim. Görüyor musunuz şurayı? Ne yaptık burayı? Böldük resmi. 1, 2, 3 parçaya böldük. Resmin en son sahnesine getiriyorum. Şöyle biraz daha büyüteyim. Görmeniz için. Şöyle son sahnesine kadar getirdim. Şimdi nasıl hareket etmesini istiyorum? Örneğin sağdan sola mı ya da yukarıdan aşağı mı? Onu seçeceğim önce. Şimdi master biraz açıyorum. Master biraz açıyorum. Açtım. Sonra nereye doğru hareket etsin? Yukarı doğru çıksın. Aynen. Sonra dönsün. Yok, yukarı doğru çıkmasın. Aşağı doğru insin. Sonra da böyle sola doğru gitsin. İmlecim nerede? Karenin son sahnesinde. Ne yapacağım şimdi? Keyframe ekledim. Yapmak istediğim hareketi ayarladım. Keyframe'e basıyorum. Bunu görüyorsunuz. Eski haline getiriyorum. Sonra yine bir Y'de keyframe'e basıyorum. Getiriyorum, getiriyorum eski haline. Master'ı da keyframe'e basıyorum. Evet, nokta kısmına getirdim. Şimdi bakalım etkimiz nasıl oldu. Başa aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi etkiyi gördünüz. Şimdi bunun tam tersi etki yapmak istiyorum. Yani burada ne yaptık? Zoom out yaptık burada. Zoom out yaptık, evet. Gördüğünüz gibi zoom out. Bak, oynadıkça şunlara dikkat ediyor musunuz? Hareket ediyor bunlar. Değer değiştiriyor. Tamam. Şimdi bunu tam tersi şey yapacağız. Şuradan geliyorum. İkinci kareme geliyorum. Resmi 3 parçaya bölmüştüm. Son kareye geliyorum. Şunu biraz daha büyüteyim. Son kareye oturtmak için. Şimdi buraya gelip bu daha önce eklediğim şeydi, DVI'di. Efekti bu daha önce eklediğim efekt sağı solu doldurması için. Yeni bir DVI oluşturacağım.
Oluşturduk. Tamam, geldi. Şimdi bunun tam tersi zoom in yapmıştık. Şimdi zoom out yapacağız. Şöyle getirirsem. Evet. Sonra X yukarı, sağa sola. Şimdi buradayken keyframe'e basıyorum. Zoomluyorum. Evet, bu kadar yeter. Sonra X karesine geliyorum. Zoomluyorum. Yok, o tarafa doğru gitmesin. Bu tarafa doğru gitsin. Sonra Y değeriyle oynayacağım. Keyframe'e bastım. Hayır, aşağı tam tersi gitsin. İnsanları görelim. Evet. Şimdi oluşturduğumuz etkiye bakalım. Bakalım nasıl gidecek. Gördüğünüz gibi. Zoom in bu. İlk oluşturduğumuz şey hareket. Zoom out. Gördüğünüz gibi güzel bir efekt oluyor. Keyframe'leri kullanarak. Tamam, şimdi diğer kareye geçecek. Şu son sahnede şurada bir geçişte bir sorun var. Yani çok hızlı geçiyor. Yani isterseniz onu buradan değerlerle oynayarak da düzeltebilirsiniz. Ya da isterseniz en kolayı şu. Şurada şu Kontrol C tuşuna bastınız. Bu kısımda çıkayım. Nerede burası? Şunu bir daha şunu sileyim. Remove deyin. Tamam. Close crop dedim. Şimdi bir daha izleyeceğim. Geçiş daha güzel olacak. Son karede bir tutarsızlık vardı orada. Evet, gördüğünüz gibi. Yine efekt menüsüne geliyorum. 1, 2. Şimdi üçüncü parçaya. Üçüncü parçaya geldim. Son karesini getirdim. Şimdi yeni bir DVI daha ekliyorum. Bakayım buna. Bu DVI. Bu hangisi DVI ya? Ha, genişlettiğimiz DVI. Bunu da şöyle çekeyim. Yeni bir tane ekleyeceğim yine.
Şimdi bu resmi soldan sağa doğru hareket etmesini istiyorum. Soldan şuradan alacak, şu insanlara odaklanacak, şuradan buraya kadar geleceğiz. İmlecimi bu fotoğraf karesinin en son kısmına getiriyorum. Şurada gördüğünüz gibi en son karede. Tamam. DVI ekle, DVI ekledim. Zaten eklemişim. İki tane ekledik lan. Her neyse, önemli değil. Şimdi keyframe eklemeden önce hareketimi simüle edeceğim. Master değerini iyice açıyorum. Açtım. Sonra nasıl yapacaktım? Aşağı doğru insanlar görecek şekilde. Evet. Tamam. Şimdi en sağdan başlayacak. Sola doğru gidecektim. Geldik şimdi. Böyle simüle ettik. Bunu biraz daha açabilirim. Tamam. Şimdi keyframe ekleyeceğim. Keyframe. Yani şuraya tıklayacaksın. Önce X değeriyle gidiyorum. Hareketim sağdan başlayacak. Soldan başlayacak, pardon. Soldan başlayacak. Sağa doğru. Ne zaman ki siyah noktayı görene kadar. Evet. Şimdi Y değeriyle böyle Y değeri insanları görüyor. Şimdi master değeriyle oynayacağım. Evet. Şimdi evet geleceğiz. Ne zamana kadar? Şu siyahlığı görene kadar. Şuraya kadar hareketim olsun. Tamam. Şimdi bakalım nasıl bir etki yarattı. Başlatıyoruz. Y değeriyle biraz oynamam lazım. Dur, sonra alalım yine. İnsanların kafalarını göremiyoruz. Evet. Bakalım. Şimdi bir daha oynatıyorum. Gördüğünüz gibi soldan başladım. Sağa doğru yavaşça gidiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ilkinde ne yaptık? Zoom in. Sonradan zoom out. Zoom in bu, pardon. Zoom in bu. Zoom out. İlk başta zoom out.
Sağdan sola. Sonuncusuna da bir şey yapalım. Son kareye getiriyorum. DVI'm burada. Hareketin son karesine getiriyorum. Nasıl bir hareket ekleyeceksem ona göre bir senaryo çiziyorum yani. Nasıl diyeyim? Sağdan mı, sola mı, soldan sağa mı, nasıl gideceğim ona göre bir senaryo çizin önceden. Master açıyorum. Açtım. Nasıl olacak şimdi? Master biraz fazla açacağım. Evet. Şöyle başlasın minarenin tepesinden. Tamam. Şimdi yapmam gereken şu. Keyframe'e basıyorum. Bastım. Niye getiriyorum? Eski değere doğru. Şuraya getirdim. Sonra tekrar keyframe'e basıyorum. Şu değere getirdim. Sonra tekrar keyframe'e basıyorum. Bunu da varsayılan değerine getiriyorum. Bakalım nasıl bir etki yaratmış. Gördüğünüz gibi. Son karede bir tutarsızlık var mesela şurada. Şurada hemen kapanıyor. Ne yapacağım bunu? C tuşuna basacağım. Bunu sil diyeceğim. Remove. Şimdi baştan ne yaptık onu bir daha görelim. Şunu bir ufaltayım. Bir resmimiz vardı. Bunu eşit parçalara böldük. Eşit olmasa da belli parçalara böldük. Bunlara her birine farklı farklı efektler verdik. Gördüğünüz gibi. Ben şuradan oynatayım. Çıkayım şuradan da. Çık şuradan da. Şuradan daha hızlı oynatırız. Şunu biraz aşağı çekeyim de görünmek için. Ne yaptık? Zoomlamıştık. Zoom out yaptık. Sonra zoom in yaptık. Sonra soldan sağa doğru bir efekt yaptık. Sonra yukarıdan aşağı doğru. Bunları hepsini keyframe kullanarak yaptık. Keyframe kısmında bunları deneyerek, uygulayarak yapabilirsiniz. Biraz karmaşık gelecektir. Ama yapınca, birkaç uygulama yapınca basite dönecektir. Ben karıştırmamak için bunu yapacağım hareketi imleci hareketin sonuna getiriyorum. Yani burada sonuna getiriyorum. Yapmak istediğim şeyleri buradan keyframe'leri seçerek hareketi yapıyorum.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.